Merhaba, bugün sizlerle birlikte çok asan, çayın yanında içmeli, sobada hazırlanan peçenye hazırlayacağım. İlk önce kabımıza bir adet yumurta, yarım stekan e, şeker tozu, bir paket vanil. Çekendür yağı edip kaçtırıyorum. Açça kaçıştırdıktan sonra bunun üzerine bir steken un ve bir paket kabartma tozu elave edip aynı şekilde yeni açıştırarak. Daha sonra bunun üzerine yarım stekan e, un ilave edip, aynı şekilde yoğururam. Amin, kaşıkla kaçıp daha sonra yoğuracağım. Hamurumuz hazır, çok güzel alındı. Indi e, hamirden birazcık götürürük ve onu yumurlayırık. daha sonra bunu e, şeker tozuna e, batırarak ve e, yağlı çarşının üzerine koyduk e, bir e, bu şekilde yağ kapalı kömeli ile forma vererek. Çinliyelerimizi hazırladım ve yağlı çarxın üzerine düzdüm. İndi sabada 180 derecede 12-15 dakika altı şekilde, yani kısaca elə deyim ki, altı biraz kızaran kimi götürün. O şekilde kızartacağım. Peçenyelerimizi hazırladım ve yağlı çaksın üzerine düzdüm. İndi bunu sobada 180 derecede de, alt üst şekilde altı kızarana kadar pişireceğim. Peçenyelerimiz hazır. Nuş olsun.